Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün evimdeyim. Evimde kurmuş olduğum stüdyodan ilk videoyla karşınızdayım. Yanımda Sonoff'un yepyeni ürünleri var. Aslında çok da yeni sayılmazlar. Geleli bir süre oldu. Ama işte araya Ramazan girdi, bayram girdi vesaire. Ben de ürünleri biraz geç aldım. Dolayısıyla geç aslında size sunmuş olduğum ürünler. Malum kış bitti ama biz radyatörleri yeni gösteriyoruz. Sonoff'un yepyeni ürünleriyle karşınızdayım. Önümüzde neler var? Gelin kutusundan birlikte çıkartalım ve ürünleri birlikte inceleyelim. İlk olarak malum kış bitti ama radyatör vanalarını yeni gösteriyorum. Uzun zamandır bekliyorduk Sonoff'un radyatör vanalarını. Zigbee ile çalışan radyatör vanalar var burada. Yine büyük kutulardan bir tanesi su geçirmez bir box var burada. Waterproof box. Bu çoğunlukla P O V olan röleler için aslında ama içine tüm ürünler sığabiliyor. Çok güzel bir ürün. Çok da şık olmuş bence. Onun dışında mini mini burada ufak ürünlerimiz var. Bunlardan bir tanesi bir switch. Bu switch'in tasarımı yenilendi. Daha önce sıcaklık sensörüyle çok karıştırılıyordu buton. Bu tasarım yenilendi ama sıcaklık sensörümüz de yenilendi. Bu da yuvarlak bir tasarıma geçti. Önceden dik yapısıyla sağa sola da koyabiliyorduk sıcaklık sensörünü. Şimdi yuvarlak oldu ama daha hassas bir ölçüm bize sunabiliyor. Burada S mate ürünümüzün yeni versiyonu var. S mate pille çalışan, ne Wi-Fi ne Zigbee, remote control diye adlandırdığı bir teknolojiyle kontrol edilen, çoğunlukla R F altyapısını kullanan bir ürün ama pille sanal bir buton olarak kullanılabiliyor. Çok güzel, çok tatlı ürünler. Ve en önemli ürünlerden bir tanesi R M dört Mini'nin Matter versiyonu. Artık Sonoff da yavaş yavaş Matter ürünlerini bizlere tanıtmaya başladı. Bu da bir Matter röle. Bunları şimdi birazdan kutularından çıkartacağız. Bunların haricinde Sonoff'un gerçekten getirdiği için çok memnun olduğum bu ürünleri var. Bunları şöyle yukarıdaki kameraya göstereyim. Burada klemensler. Hatta şöyle kapağını açayım. Çoğunlukla Sonoff'un röle ürünlerini kullandığımız için bunlar gerçekten çok fazla işe yarayan ürünler. Bu tekli bağlantı klemensleri sigorta panellerinin içindeki raylar için, hatta böyle numaralandırılmış bir şekilde gönderilmiş, ek raylar da gönderilmiş. Bu klemensler bunlar için. Onun haricinde elli dört parçalık devasa büyük bir set var burada. Bunun içinde neler var? Aslında şurada gösteriyor altı parça, dört parça, dört parça gibi. İşte ikiliyi tekliye bağlama, üçlüyü tekliye bağlama, dörtlüyü tekliye bağlama gibi parçalar var. Ya da ikili ikili, işte üçlü üçlü, dörde ikili, işte altıya ikili gibi böyle bağlantı parçaları var. Hızlı bir şekilde bağlantımızı sağlayabiliyor. Onun dışında bir de burada normal düz klemenslerimiz var. Burada da yine aynı şekilde birebir olarak bağlantı sağlıyor. Gördüğünüz gibi hepsi tekli. Bunları bu arada birbirlerine de takabiliyorsunuz. Yani üstlerinde birbirlerine geçebilecek parçalar da var. Şöyle şuradaki girintilerden ve çıkıntılardan birbirlerine sabitleyebiliyorsunuz. Yani ikili ya da üçlü olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu klemensler inanılmaz derecede iş kolaylaştırıyor. Özellikle kurulum sırasında. Bunları da artık Sonoff'tan, yani Reka Smart'tan temin edebileceksiniz. Bunlar güzel olmuş ama bizim asıl ilgimizi çeken ürünler bu önümüzdeki ürünler.
Burada çok kısa bir videoyu bölüyorum çünkü çok güzel bir haber geldi. Şu an tam böyle kurgu aşamasındayız. Yani videoyu birkaç gün önce çekmiştik. Kurgu aşamasında bir haber geldi. Video muhtemelen on bir Mayıs'ta yayında olacak. on bir, on iki, on üç Mayıs tarihlerinde geçerli, bu Anneler Günü'ne özel tüm ürünlerde geçerli. yüzde yirmilik bir indirim var Sonoff'un Rekasmart sitesinde, yani Sonoff Türkiye resmi sitesinde. Videonun açıklama kısmına linki bıraktım. Siz de eğer ihtiyaçlarınız varsa, bu özellikle yeni anlattığımız ürünlerle ilgili ihtiyacınız varsa ya da tüm ürünlerle ilgili bu linke tıklayarak kampanyadan faydalanabilirsiniz. Kampanya dediğim gibi üç gün geçerli. Kaçırmayın derim. Şimdi sözü diğer Ayhan'a tekrar bırakıyorum. Şimdi ilk olarak zamanı biraz geçmiş olsa da en çok merak ettiğim ürün akıllı vana. Bu vanayla başlamak istiyorum. Benim evimde kurmuş olduğum bir vana sistemi var. Sadece iki tanesi farklı bir markaydı. Ama şimdi muhtemelen hepsini tek tek Sonoff'a çevireceğim. Vanamız burada. Mesela şuranın metal olması büyük bir avantaj. Bazen plastik gelebiliyor. Şöyle bir tırtıklı bir mekanizma var burada ve ekran üstünde. Tam şu an gözükmüyor ama pil taktığımızda ekran da üstünde yine belli olacak. Onun dışında bakalım başka neler çıkıyormuş kutudan. Burada farklı petek tipleri için başlıklar da mevcut. Ne tür bir vana kullanıyorsanız hepsi için başlık mevcut. Tabii bunların plastik olmasıyla ilgili ben diğer vanalarda problemler yaşadım. Bu arada bunun plastikleri biraz daha kaliteli geldi. Yani diğerleri çok çabuk kırılıyordu ama umarım bunlar çabuk kırılmaz. Çünkü ısınan bir bölge ve bu plastiği yumuşatıyor. Kullandıkları malzeme, tabii benim kullandıklarım biraz Çin malı olduğu için problem çıkartabiliyordu. Umarım bunlarda bir problem yaşamayız. Bunları hızlıca kuracağım. Bu vanalar Zigbee, söylemiş olduğum gibi. Zigbee olduğu için iHost'la birlikte de çalışabiliyor. Dolayısıyla Home Assistant'a vesaire de ekleyebiliyorsunuz. Hatta iHost'la doğrudan HomeKit'e de ekleyebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere HomeKit'e eklenebilir ürün bulmamız biraz kolay değil. Olanlar da bayağı pahalı oluyor. Sonoff bu konuda gerçekten fiyat performans bir ürünle karşımıza gelmiş. Şu büyük diğer kutuyu da bir açalım. Bunu da bir göstereyim, aradan çıksın. Bu da görmüş olduğunuz gibi böyle şık plastik bir kutu. İçine hemen hemen bütün akıllı ürünlerinizi koyup dışarıda kullanabilirsiniz. Mesela bir bahçe sulama sisteminiz vesaire varsa onlar için çok ideal sistemler. Şurada mesela kabloların girebilmesi için de böyle kauçuk delikler yapılmış. Oradan da yine su geçirmez. Tabii bir de böyle aşağı doğru bakacağı için zaten su üstünden akıyor olacak. Yani şu kauçuk mekanizmasının çıkarken bile suyu kesebilecek bir mekanizma olduğuna inanıyorsunuz, güveniyorsunuz zaten. Böyle akıllı rölelerinizi bunun içerisine koyup bahçenizde kullandığınız ya da terasınızda kullandığınız teknolojiler için böyle bir ürün tercih edebiliyorsunuz, edebilirsiniz. Biraz fazla büyük. Yani dolayısıyla içine birden fazla ürün de koyabilirsiniz. Ama büyüklüğü rahatsız edici de olabilir. Takdir size kalmış, şık bir kutu olduğunu söyleyebilirim. Sonuçta bir kutu, daha fazla zaman harcamayalım buna.
Şimdi gelelim asıl en çok kullandığımız ürünlere. Yeni ürünler artık böyle Reka Smart'ın hologramıyla birlikte geliyor. Bu hologramları açmadığınız zaman da ürünü iade edebiliyorsunuz. Sıcaklık sensörümüz bu şekilde. Alıcısı şöyle alt tarafta. Bir de şöyle yanına metal bir plaka çıkıyor. İşte bunu da mıknatısla tutturup kullanabiliyorsunuz. Bu metal plaka sayesinde ayakta da durabilir aslında. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayakta da durabiliyor. Ama şu metal plaka çok hoşuma gitmedi. Yine de güzel, şık düşünülmüş. Tabii yanından çift taraflı bandı da çıkıyor. Bir yere monte etmek isterseniz yapıştırabilirsiniz. Sensörün kapanmaması önemli bu tarz ürünlerde biliyorsunuz. Onun dışında butonumuza bakalım. Ben bu tekli butonları bayağı kullanıyorum. Özellikle Vavyenlerde ve röleyle aydınlatmayı çevirdiğim yerlerde bu butonlara ihtiyaç duyuyorum. Bu butonları zil gibi vesaire falan da kullanıyorlar. Bunda da mesela yine bir turuncu plakamız var. Mıknatıslı. Aynı form. <laughs> Yani sıcaklık sensörünün ve butonun ikisi kare, birbirine benziyorlar. Tasarımı değişmiş dedik ama yine tasarımları benziyor. Ama tabii butonun farklı olduğu bu sefer biraz daha aşikar. Basma hissiyatı da güzel. Böyle üstüne mesela ikonlar yapıştırarak zil gibi kullanabilirsiniz, ışık gibi kullanabilirsiniz, senaryo anahtarı gibi kullanabilirsiniz. Bu butonlar bayağı iş görüyorlar. Şimdi bir de S-Mate'imize bakalım. S-Mate'e yeni bir özellik gelmedi bildiğim kadarıyla. Sadece bir tık tasarımında bir değişiklik olmuş ve S mate iki olarak karşımıza çıkıyor. Bu sefer içinden klemens de çıkıyor. üç in bir. Burada az önce incelediğimiz klemenslerin bir benzeri ve kabloları da geliyor. Bunlar gerçekten güzel düşünceler. Çünkü ben burada bayağı zorlanmıştım S-Mate takarken. Evet, boyut bayağı küçülmüş. İşte pili mesela çıkartıp takması biraz zordu ilk versiyonunda. Bu yine böyle hemen sticker'ı çıkar tak gibi olmuş. Ve bunun üstünde şey kaldırmışlar. Normal S-Mate'in üstünde bir kısa devre bağlantısı vardı ve bu biraz kafayı karıştırıyordu. Şimdi burada direkt S S S, S bir, S iki, S üç şeklinde yapmışlar. Sıva altına girebilecek bir ürün olduğu için de çok kullanışlı. Bununla ilgili şöyle bir örnek verebilirim. Mesela diyelim ki evinizde nötr altyapısı yok ama akıllandırmak istiyorsunuz. Röleyi tavana takıyorsunuz. Yani sonuçta oraya gelen artı eksi var. Yani anahtarınızda olmasa bile tavana gelen bir artı eksi kutupları var. Bu artı eksi uçlarına röleyi takıyorsunuz. Sonra röleden ek iki tane daha kablo çıkartarak ışığa giriyorsunuz. Ve duvar anahtarınızdaki bağlantıyı doğrudan birbirine bağladığınızda anahtardan açılıp kapanmayacak şekilde yukarıda sadece elektrik olacak şekilde artık kullanabiliyorsunuz. Bu sefer ışığı röleden aç kapa yapabiliyorsunuz. E peki anahtara ne koyacağız? Yani anahtardan da açıp kapatmak istiyorum. Tamam, akıllı oldu, güzel. Ama anahtardan nasıl yapacağım derseniz işte o zaman S-Mate'ler devreye giriyor. üç anahtara kadar tek bir cihaz üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Tekli, ikili veya üçlü olacak şekilde bağlayabiliyorsunuz. Bu bir sanal kumanda. Yani aslında şunun yaptığının aynısını yapıyor. Sadece üstünde kabloyla bir bağlantı mevcut. Yani kabloyla başka bir buton bağlayıp o butona basıp açtığınızda tetiklenen bir ürün. Bununla ilgili kanalımızda Daha detaylı anlattığım bir video var. Birebir aynısı aslında. Dediğim gibi sadece ufak tefek bağlantı değişiklikleri var. S mate gerçekten birçok noktada hayat kurtaran bir ürün. Sadece dediğim gibi bu Zigbee ya da Wi-Fi ile çalışan bir ürün değil. Dolayısıyla bir alt cihaz olarak eklenebilir bir ürün. Alt cihaz olarak ekleyebileceğimiz de birkaç farklı ürün var. İşte Mini R üç var, M beş serileri var, N S Panel Pro'lar var. Bunların altına alt cihaz olarak eklenebiliyor. Dolayısıyla bir tane gateway olmasa da gateway davranışı sergileyen bir cihaza ihtiyaç var. Dolayısıyla aldığımız cihazın o remote control özelliğinin olup olmadığına dikkat etmek gerekiyor. Hatta onun da logosunu göstermiş olayım şöyle. Remote control işareti şu işaret. Bu işaretin olduğu cihazlara eklenebiliyor. Bu da bir remote control cihazı. Gördüğünüz gibi herhangi bir Wi-Fi simgesi ya da Zigbee simgesi kutunun üstünde yer almıyor. O yüzden ona dikkat edin. Şimdi geldik en önemli ürünlerimizden bir tanesine. Mini Extreme diye geçiyor bu. Mini R dördün Matter'lı versiyonu. Neden en önemli ürün? Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şuradaki logodan görebiliyorsunuz. Sonoff'un üstüne HomeKit logosunu koyduğu nadir ürünlerden bir tanesi. Hatta belki de ilk ürünü olabilir. Çünkü bu ürün Matter destekli. Şimdi Matter destekli bir üründe Sonoff'sa eğer nasıl bir kutu içeriği bizi karşılıyor, bir de buna bakalım. Normalde iHost'larla HomeKit'e ekleyebiliyoruz zaten ürünleri ama Homebridge üzerinden vesaire ekleniyor. Bu doğrudan Matter destekli bir ürün. Dolayısıyla doğrudan Apple entegrasyonu olan bir ürün gibi düşünebiliriz. Şöyle farklı bir renkte bizi karşılıyor. Aslında Mini R dördün neredeyse birebir aynısı. Sadece burası turuncu değil, daha turkuaz bir rengi var. Şöyle bakalım, kitapçığın içerisinde bir HomeKit kodu vesaire var mı? Evet var. Yani burada bir Matter kodu var gördüğünüz gibi. Bu kodu kaybetmemek gerekiyor. Gerçi ürünün üstünde de var. Bu aslında bir HomeKit kodu. Bu kod sayesinde cihazı doğrudan HomeKit'e ekleyebiliyoruz. Matter işte bize bu avantajı sağlıyor. Bu sayede de aç kapa işlemlerini HomeKit üzerinden yapabiliyoruz. Ben bunun bir tanesini ekleyeceğim. Hızını merak ediyorum gerçekten. Yani Sonoff'un bir ürününü HomeKit'e eklediğimde nasıl bir hız bana sunuyor? Bunu merak ediyorum. Şimdi bu ürünleri böyle ufak tefek yerlere yerleştirip biraz kullanmaya başlayacağım. Daha sonra da kapanış için tekrar karşınızda olacağım. Şimdi kurulumlara S mate ile başlayacağım. Bu duvarımda normalde eski S mate var. Elimde de şu an yeni S mate var. Burada bir <laughs> borum var. Bunun için kusura bakmayın. Bu evimde yeni kadrajım için böyle yerden tavana sabitlemiş olduğum bir otopol isminde bir şey. Yani tamamen bizim çekim işlerimizi kolaylaştırması için biraz bize engel olacak. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi şu S mate ile başlayalım dedik. Bunun hemen pil kısmının etiketini söktüm. Burada yapı biraz değişmiş. Tabii yanından bu klemens'in ve kabloların çıkıyor olması şu an biraz işimizi kolaylaştıracak. Böyle yavaştan tesisatımıza girişelim. Tabii bu işlemleri yaparken sigortanızın kapalı olduğundan emin olun. Bizim şu an sigortamız kapalı. Sadece prizlerde elektrik olduğu için stüdyo aydınlatmalarımızla işlerimizi devam edebiliyoruz. Bunu buraya bayağı sıkıştırmıştım ben.
Biraz zor çıkartacağız. Tada! Bu eski S-Mate'imiz. Aradaki farkı görebiliyorsunuzdur. Yenisi bayağı ufaldı. Hatlarımızı söktük. Mantık aynı aslında. Buradan iki kabloyla buna girmiştik. Şimdi bu kadar kalın kablolara ihtiyacımız yok. İçinden çıkan bu ince, kolay katlanabilen kabloları kullanacağız. Bunlara da çünkü içeride yer bulmak biraz zor oluyor. Bu sıvı altı kapaklar genelde küçük olur bilirsiniz. Şimdi şu kablodan şöyle iki damar kopardım. Uçlarını da açalım. Bunları bir anahtarıma takayım. Sonra devam edeceğiz. Tamam. Şu an anahtarım hazır. Bu iki ucu S-Mate'e takacağım ama önce duvardan gelen klemens'i de takalım. Şimdi bu klemens ne işe yarıyor? üç tane kabloyu tek bir yerde toplamamıza yarıyor. Bizde iki tane kablo var. O yüzden iki tanesine gireceğim ve bunları kısa devre yapacağım. S-Mate'i bunlara bağlamama gerek kalmayacak. Bunları böyle hadi yan yana takmayalım. Arkalı önlü takalım. Bir tanesi tutundu. Gerçi şu an yan yana getirmişiz. O yüzden bozmayalım. Yan yana takalım ama bu taraftan da takabiliyorsunuz. Yani dördünü tek bir hatta toplamış oluyor bu klemens. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Elektriğe dikkat edin. Kontrol kalemi mutlaka kullanın ve bilmediğiniz işlerse bir ustadan destek alın mutlaka. Çünkü burası iki yüz yirmi hat. Dokunursanız çarpar. Sigortanın kapalı olduğundan eminiz. Bunu şimdi içeriye soktuk. Bununla işimiz bitti. Şu an doğrudan elektriğimiz var. Şimdi S-Mate'i dahil edeceğiz. S-Mate'in anahtarlarını bağlayalım. Şimdi bunları S ve S bire takıyorum. Birden fazla ışığınız varsa diğer S'leri ve S ikiyi, S üçü kullanabilirsiniz. S burada switch'in kısaltması aslında. O arada sen tavanı göster istersen. Tavandaki ışığımızda da Mini R üç rölemiz mevcut. Onun bağlantı şemasını zaten ekrana koyacağım. Evet, bitti. Bağlantımız bu kadar. Şu an bu tetiklenecek. Nasıl tetiklenecek? Şimdi artık uygulamamıza geçelim. Şimdi sigortayı açtım. Mini R üçe tekrar bakıyorum. Açılıyor. Burada bir problemimiz yok. Yani bağlantıyı doğru bir şekilde yapmışız. Şurada eski S-Mate'im vardı. Bunu sileyim. Şimdi yeni S-Mate'i ekleyeceğiz. Nereye ekleyeceğiz? Şimdi az önce bahsettiğim kısımdan bunu yapacağız. Mini R üçe girdim. Sağ üstteki üç noktaya girdim. Burada E V Link uzaktan alt cihazlar kısmına geliyorum. S-Mate'i buradan kaldırmamış ama artı diyeyim. Şimdi yeni S-Mate'de tuşa basmamı istiyor. Bastım ve buldu. Aslında bu kadar. Bitti dedim. S-Mate şu an buraya geldi. Ha, şey, eski S-Mate'in kayıtlarını silmişiz. Cihazı silmemişiz. Cihazı şuradan sildim. Çünkü ikisi de S-Mate ismiyle eklendi. Karışmasın. Tamam, şimdi bu silindi. Buraya geldim. Şuradan mesela aç kapa yaptım. yirmi üç kırk iki şu an bayağı ilerleyen bir saatte çekiyoruz bu videoyu. Buraya bastığımızı algıladı. Şimdi bu ışığı nasıl açıp kapatacağız? Bunun için bir senaryo kuracağız. Otomatik kısmına geldim. Şimdi oluşturun dedim. Eğer bu olursa dediğimiz kısımdan akıllı cihaz S-Mate kanal bir tıklandı diyorum. O zaman kısmına da yine akıllı cihaz Mini R üç tersi diyorum. Bu ne işe yarıyor? Açıksa kapat, kapalıysa aç anlamına geliyor. Kaydet dedim. Otomasyona bir isim verelim. Ofis diyeyim. Çünkü burası benim çalışma odam. Kaydet dedim. Oluştu. Tamam. Şimdi Evet, şimdi bu cihazla ilgili detay bir bilgi göstereceğim size. Şöyle yan tarafında küçük bir pim var. Bu pim aşağıdayken bu tuşun basılı kalma eventlerini uzun basma olarak da algılıyor. Biz tıklama eventine koymuştuk. Yani tıklama olayına eklemiştik. Onun için bunun yukarıda kalması gerekiyor. Bu yukarıdayken şu an mesela ben otomasyonumu kurdum. Gördüğünüz gibi inanılmaz hızlı bir şekilde çalışıyor. Mesela böyle aslında kablosuz butonun işini çok güzel görüyor ve bu üçlü. Yani inanılmaz bir kullanım hacmi sunabilir. Bize çeşitli çeşitli bir sürü şey uydurabiliriz. Küçücük, üstünde üç tane anahtar var. Pille çalışıyor. Bence Sonoff'un en güzel ürünlerinden bir tanesi olmuş diyebilirim. Şimdi bunu artık prizime takacağım. Burayla işim bitiyor. Bu arada bu ürünle ilgili başka bir bilgi daha vereyim. Bu ürün Sonoff'un kendi geliştirdiği bir teknolojiyle haberleştiği için Home Assistant'a eklenebilen bir ürün değil. Yani Wi-Fi da değil, Zigbee de değil. Dolayısıyla Home Assistant'a eklenebilir bir ürün de değil. Yani Sonoff'un entegrasyonlarıyla birlikte Home Assistant'a eklenemiyor. Home Assistant'a da eklenebilseydi gerçekten çok güzel şeyler türetilebilirdi ama maalesef eklenemiyor. Evet, burası hazır. Yani artık buradan aç kapa yapabiliyoruz. Ama hem bu borunun arkada kalması sebebiyle hem de mesela şimdi şöyle bir dezavantajımız var. Buradan böyle açtım ışığı. Telefondan kapattım ama burada hala açık konumunda gözüktüğü için bu bir dezavantaj. Giren bunun açık mı kapalı mı olduğunu anlamayabiliyor. Çok önemli mi? Değil ama bunun için buraya butonu da ekleyeceğim. Bir de bura dediğim gibi biraz borunun arkasında kaldığı için erişmesi zor. Butonla da açıp kapatabilir hale getireceğim. Onu da masamdan yapacağım. Butonla masaya koyacağım. Şimdi butonu ekleyelim. Bunun da şöyle bir pil sticker'ını çekelim. Evet, ışık yanmaya başladı. Bunun için tabii bir Zigbee bridge'e ihtiyacımız var. Benim Zigbee bridge'im vardı. Bunun altına ek cihaz olarak ekleyeceğim şimdi bunu. Mesela cihazımı buldu. Sonraki dedim. Evet, başka bir cihaz eklemeyeceğiz şimdilik. Bir otomasyon da bunun için kurayım. Aynısını kuracağım zaten. Eğer akıllı cihaz buton tıklandığında o zaman kısmına da yine akıllı cihazdan Mini R üçün tersini seçiyorum. Kaydet dedim. Buna da Office iki diyelim. Kaydet dedim. Bu kadar. Bitti. Evet, şu an gördüğünüz gibi butonumla birlikte de ışık aç kapa yapabiliyorum. Bunu da masama koyayım. Şimdi geldik sıcaklık sensörüne. Bunun da şöyle çektim. Bunun da ışığı yanıp sönmeye başladı. Bunu da ekleyelim. Bu arkadaş da Zigbee olduğu için yine Zigbee Bridge'in altına ekliyorum. Ekle dedim. Işık yanıp sönüyor. Şu an bulur muhtemelen ama eğer bulmazsa şuradaki tuşa beş saniye basılı tutmak gerekiyor. Bu bütün cihazlarda böyle bu arada. Işığı söndü. Muhtemelen bulacak şimdi.
Buldu. Sonraki dedim. Böyle birden fazla cihaz ekliyorsanız bunlara isim vermeyi ihmal etmeyin. Bu isimler çok birbirine benzer isimler çünkü. Mesela S N Z B sıfır bir P butonmuş. S N Z B sıfır iki P de bu sıcaklık sensörü. Şu an yirmi yedi nokta üç derece ile yüzde elli üçlük bir nem ve sıcaklık oranı gösteriyor bize. Şimdi bunu diğer ekranın yanına koyacağım. Tabii bunun oturması biraz zaman alacaktır. Onu bir, böyle bir on beş yirmi dakika sonra çekelim. Şimdi bunu bu ekranlı sensörümün üstüne yapıştıracağım ki bununla nasıl bir fark sunuyor onu da takip edeyim. Şöyle yapıştırdım çift taraflı bandıyla. Bu arada şurada aşağıda bir hava temizleme cihazım var ve bu hava temizleme cihazı yukarıya doğru bir fan etkisi yapıyor. E bu da biraz serinlik yaratıyor. Yani buranın böyle atmosferini biraz değiştiriyor olabilir. Ama en doğru sonucu altındakiyle birlikte karşılaştırarak elde edebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik bunu buraya yerleştirdim. Daha sonra zaten bunları böyle farklı odalara dağıtıyor olacağım. Bütün odalarımın sıcaklıklarını takip ediyorum çünkü.
Evet, şimdi az önce eşleştiremedim. Bunun sebebi bendeki bridge eski olan sürümdü. Yani Pro olan versiyon değildi. Şimdi bir tane Pro Bridge taktım. Pro Bridge'in alarm modları da varmış. Aynı iHost'taki gibi. Bunu bilmiyordum. Yani ben Pro Bridge'e geçmemiştim diğer cihazlarım bunda takılı olduğu için. Ama bu güncel bir cihaz olduğundan eski cihazla çalışmıyor anladığım kadarıyla. O yüzden Bridge Pro'yu şu an kurulumunu yaptım. Şimdi de vanayı tekrar ekleyebiliriz. Vanayı eklemek basit. Üzerindeki bu tekerleği off konumuna getiriyorsunuz. Off konumuna getirdikten sonra basılı tutuyorsunuz ve üstündeki ışık yanıp sönmeye başlıyor. Daha sonra buradan da ekle butonuna bastığınızda bir yirmi otuz saniye kadar sonra buluyor ve ekliyor. Ben az önce bir tanesini eklemiştim. Onun güncellemesini falan yaptım. Şimdi bu yeni bir cihaz. Bunda bir yazılım güncellemesi mevcut. Evet, şu an değişikliklerim üstüne yansımıyor. Güncellemeden sonra yansıyacaktır. Bu devam etsin bakalım şimdilik.
Şimdi güncelleme bitti. Buraya T R V Z B olarak geldi. Şu an yirmi bir derecede gösteriyor. Bakalım. Üstünde de yirmi bir gösteriyor. Mesela buradan bir değiştireyim. yirmi dört yaptım. Bakalım nasıl gelecek. Bu arada uygulamadan değiştirdiğimde ekrana, yani şu arkadaşın ekranı açılmıyor ama yirmi dört olmuş. Mesela buradan tekrar yirmi bir yapayım. Ne kadar bir sürede gelecek ekrana? Ya işte. Yani bayağı hızlı çalışıyor aslında. Çok problem yok gibi. Sadece işte buradan bir değişiklik yaptığımda şu ekran üzerinde göstermiyor. Yani göstermeli mi? Çok da önemli değil bence. Şöyle bir geriye gelelim. Neler var? Burada bir oto tuşu var. Bir de kapatma tuşu var. Bu soğuk koruma olarak da geçiyor. Yani buzlanmayı engellemek için ara ara çok hafif bir sıcaklıkta yakıyor. yedi derece olarak göstermiş bunu ama bu tabii gerçekten soğuk iklimde yaşayanlar için önemli bir özellik. Biz İstanbul'da böyle bir problem yaşamıyoruz. Onun dışında şöyle alt tarafta
Akıllı zamanlama diye bir menü var. Özellikle mesela ben sabaha karşı hava daha da soğuduğu için beş gibi altı gibi tam uyanmama yakın bu sıcaklıkları köklüyorum kışın normalde. Sabah dokuz gibi falan da tekrar düşürecek şekilde. Mesela normalde yirmi üç derecede kullanıyorsam gece yirmi altı derece yapıyorum. Yani sabaha karşı yirmi altı dereceye getiriyorum. Sabah sıcak uyanıyorum. İşte dokuz gibi falan tekrar yirmi ikilere yirmi üçlere düşürüyorum. İşte konfor sıcaklığı olmuş oluyor. Bu program o yüzden gerçekten önemli. Bunu buradan yapabiliyorsunuz. Bir de istatistik menüsü var. Tabii şu an burada bir datamız yok ama saatlik, günlük, aylık buradaki kullanımımızı ve ortalama içerinin sıcaklığı kaç dereceyi böyle görebiliyorsunuz. Yani üstündeki sıcaklıkla tabii bunu size söylüyor. Yani üstünden aldığı sensörlerle bunu söylüyor. Ama bana diğer cihazlardan daha stabil çalışıyor gibi geldi. Bir tık sadece yavaş. Yani buradaki değişikliği cihazın üzerine derece olarak veriyor ama motoru tetiklemesi de biraz zaman alıyor. Böyle hemen cart diye motoru başlatmıyor. Bunun da mutlaka bir amacı vardır. Diğerleri de zaten öyle hemen pat diye başlatmıyor. Bu şu an benim kullanmış olduğum dördüncü marka Vana ama hem şu tekerlek kısmı hem görünümü diğerlerinden daha güzel geldi. Bir tek şu ekran ama tabii o da yani sonuçta kalem pille çalışan bir cihazdan bahsediyoruz burada. Ekranın böyle olmasının mantıklı açıklaması o. Yani daha güzel gözükse miydi? Olabilirdi. Ama ürün özellikle şu tekerlekle çok şık. Şu kısım zaten çok sağlam oturdu. Her şeyden önemlisi bence bu kısım. Birçok cihazda buralarda bu bağlantı kelepçesinde problem yaşıyorum. Onu da belirtmiş olayım. Yani bence ürün tam puanı hak ediyor. Şimdi Matter'lı parçayı kullanacak bir yer bulamadım. O yüzden şöyle bir mekanizma hazırladım. Zaten burada önemli olan HomeKit'e eklenebiliyor mu, eklenemiyor mu? Buna benzer işte Mini R dördün vesaire bir sürü rölenin kanalımızda videosu mevcut zaten. Ama bilmeyenler için şöyle hızlıca bir söyleyeyim. Bu normal bildiğimiz iki yüz yirmi giriş. Bunun bir ucunu line in'e, diğer ucunu da nötre bağladığımızda bu arkadaş çalışır hale geliyor. Çıkışları için de line out ve varsa nötr. Yani çift çıkış varsa line out ve nötr. Eğer sadece bunu sıvı altı gibi bir yerde kullanacaksanız sadece line out'a bağlayacaksınız. Eğer harici bir butonda varsa S bir S ikiye bağlayıp uzaktan tetikleme yapabiliyorsunuz. Ya da işte sıvı altında kullanacaksanız üstüne bir anahtar takıp işte aç kapa yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu bir fişe takayım ben. Şimdi rölemize güç geldi. Mavi ışık yanıp sönüyor. Şöyle görebiliyoruz. Tabii dikkat etmemiz lazım çünkü burada iki yüz yirmi var. Şimdi bunu eWeLink uygulamasına ekleyebiliriz zaten. Orayla ilgili herhangi bir problemimiz yoktur. Ama benim burada denemek istediğim nokta bunu HomeKit'e ekleyebilecek miyiz? O yüzden telefonumun ekran kaydını başlattım. Bunu şimdi doğrudan HomeKit'e eklemeyi deneyeceğim. Ev uygulamamı açtım. Kameram enteresan bir yeri gösteriyor. Aksesuar ekle dedim ve şu HomeKit kodunu tarat. Bunu priz olarak gördü. Eve ekle dedim. Herhangi bir şey yapmadım. Sadece güç verdim. Bakıyorum bu şekilde ekleyecek mi? Evet, kinetik modemim bağlandığını söyledi ve Ekledi. Nereye ekleyelim? Hadi girişte olsun. Şimdilik Smart Plugin Unit olarak gördü. Priz dedim ve bitti. Otomatik aksesuar güncellemeleri. Hadi etkinleştirelim. Hepsini otomatik olarak güncellesin. Evet, gördüğünüz gibi hiç eWeLink uygulamasına ihtiyaç duymadan doğrudan HomeKit'e ekleyebildim. Tabii eWeLink uygulamasıyla da kullanılabilir. Bu arada bu Matter destekli bir ürün olduğu için bir Matter Hub'a ihtiyacınız var çoğu noktada. HomeKit tarafında şimdi benim burada hem HomePod'larım var hem de Apple T V'm var. Dolayısıyla benim HomeKit tarafında bir hub'ım var. Eğer hub'ınız yoksa Matter cihazları ekleyemediğiniz bir durum da söz konusu olabilir. Yani bildiğim kadarıyla bu röleler Matter Hub olmadan, yani bir HomePod'unuz veya bir Apple T V'niz veya harici bir hub da olabilir bu. Yani farklı markanın bir Matter Hub'ı da olabilir. Eğer bunlar HomeKit'inizde yoksa bu cihazı ekleyemiyorsunuz diye bir bilgi var bende. Ama şu an tabii bunları silemediğim için, yani HomeKit'im ve Apple T V'mi kaldırıp yeniden kurmak benim için bayağı zahmetli bir süreç. Bunları deneyemedim. Eğer deneyenler varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Yani HomePod veya Apple T V olmadan Matter cihazlarını HomeKit'e ekleyebilen varsa ve benimle paylaşırsa sevinirim. Onun da yorumunu en üstte sabitleriz. Faydalanmak isteyen de oradan faydalanır diyelim.
Evet, şimdi ben ürünleri birkaç noktaya yerleştirdim. Öncelikle S-Mate'imi yeni olan versiyonla değiştirdim. Bu bana ne sağladı? İşte orada biraz zor sokmuştum S-Mate'i. Yani biraz sıkıştırmıştım. Şu an çok kolay bir şekilde içeriye sokabildim. Bu avantajı sağladı. Yani sıvı altına yeni S-Mate'i çok daha kolay sokuyorsunuz. Çok daha kolay sığdırabiliyorsunuz. Bu önemli özelliklerinden bir tanesiydi. Tabii remote control özelliğine yine vurgu yapalım. Ben yukarıda Mini R üç kullanıyordum. Bir önceki videoda zaten hatırlayacaksınızdır. Mini R üç kullanıyordum. Mini R üçün altına eklenebiliyor. Altına da ekledim. İkisi birlikte çok güzel çalışıyor şu an. Herhangi bir sıkıntı yok. Peteklerime bu cihazları taktım ama tabii havalar çok ısındığı için detaylı bir kullanımla ilgili bir deneyimim olmadı tabii ki. Onu artık biraz zaman gösterecek. Muhtemelen bir daha da havalar soğumayacaktır. Onunla ilgili deneyimlerimizi artık bir sonraki sene, bir sonraki kış anlatıyor olacağız. Ama genel olarak kullanımını ben beğendim. Hem iHost'a eklenimini hem Zigbee olması gerçekten avantajlı. Bu arada ürünlerle ilgili Instagram üzerinden de kısa kısa paylaşımlar yapıyorum ara ara. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz bu konuda. Hatta eğer sorularınız vesaire varsa Instagram'dan benimle iletişime de geçebilirsiniz. Oradan da mümkün mertebe soruları yanıtlamaya çalışıyorum. Sıcaklık sensörünün çok daha hassas ölçümler yapabildiğini söylemeliyim. Gerçekten o konuda bir iyileştirme olmuş. Butonu da yine koridor aydınlatmamda kullandım. Çünkü orada bozmuş olduğum bir Vavian vardı ve eski tip buton kullanıyordum. Onu yeni tip butonla değiştirdim. Yani butonun tasarımının değişmesi dışında çok bir farklılık göremedim. Yani hızlandığını söylüyorlar ama eskisi de hızlıydı. Yani ben bayağı hızlı kullanıyordum. O yüzden orada çok bariz bir fark gördüğümü söyleyemem. Ama çok daha kullanışlı olmuş. Dolayısıyla Daha böyle butona benzeyen ve böyle üstüne basmayı uyandıran bir hissiyatı var. Eskisinde dediğim gibi bu çok da böyle buton olduğu belli olmuyordu. Bu sefer biraz daha buton olduğu belli olmuş. Ve son olarak da Matter'lı olandan bahsetmek istiyorum. HomeKit'e ekledim. Kullanımı gerçekten keyifli. İlk etapta biraz yavaş çalıştı ama sonradan hızlıca toparladı. Muhtemelen arka planda işte o sunucu güncellemelerini, versiyon güncellemelerini vesaire yaptıktan sonra gayet hızlı ve gayet stabil bir şekilde çalıştı. Bunlarla ilgili uzun deneyim videoları zaten gelecek. Yani hangisini nerede kullandım. Bir de bunlarla ilgili böyle kısa videolar da hazırlamak istiyorum. Onları da yine dikey içerik olarak hem bu kanalda hem Instagram'da hem de TikTok'ta paylaşıyorum. Oralardan da takip edebilirsiniz. Ama şu an için ben oldukça beğendim. Eksik bir tarafında bu videoda anlatacak kadar gözlemleyemedim en azından. Yani şu an için ürünler gerçekten güzel olmuş gibi gözüküyor. Ufak tefek eksikliklerini zaten anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hatta eminim kullananlarınız da vardır. Çünkü ben bu video için biraz geciktim açıkçası. Kullananlarınız da vardır. O yüzden deneyimlerinizi de benimle paylaşabilirseniz çok sevinirim. Yorumlar kısmında mutlaka benimle paylaşmayı unutmayın. Yapmamızı istediğiniz videolarla ilgili de yine yorumlar kısmından bizlere mutlaka ulaşın. Ve son olarak bir isteğimiz var. Videomuzu beğenmeyi ve abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunlar gerçekten bizim için çok kıymetli şeyler. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.